İyi akşamlar arkadaşlar. 9 Aralık 2025. Bugün şimdi iki tane üye arkadaşımız iki tane hisse istedi. Bunların hemen teknik olarak değerlendirmesini yapacağız. Peki bu arkadaşlar hisselerini nasıl istiyorlar? Aşağıdaki katıl butonundan YouTube'daki arkadaşlarımız aşağıdaki katıl butonundan haftada 2 hisse, haftada 4 hisse ve haftada 6 hisse paketlerini üye olarak veya TikTok'tan profil sayfamdan abone kısmından arkadaşlar abone oldukları takdirde ilgili planlara göre arkadaşlar hisse isteyebilirler. Onları söyleyelim diyelim. Ve şimdi hemen arkadaşlar şöyle baktığımız zaman ilk istenen hissemiz Pegasus. Şimdi Pegasus'ta arkadaşlar ciddi bir desteğimiz vardı. Bu destek aşağı doğru kırıldı. Bunu belirtelim. Bakın o destek neresi? Şu bakın hemen şöyle. Neden ciddi bir destek diyoruz arkadaşlar? Şunu gerçi siyah yapardık daha iyiydi ama hemen şöyle. Bakın burada arkadaşlar fiyatın dip noktasını iki defa burada yaladı yuttu arkadaşlar. Hisse burada güzel bir kıvranma pozisyonu geçirdi yaklaşık 2 hafta boyunca. Ondan sonra kendini aşağı saldı. Şimdi arkadaşlar sırada bu desteğimiz var. Bakın bu destekte hemen hemen şu bölgede. Burada ufak bir şurada bakın hem şurada ufak bir dokunuşları var. Burada da arkadaşlar benzer bir dokunuşları var. Şu anda 3 gün önce bunun bir altını yokladı. Bakın bunun altı arkadaşlar yani 197 liranın altı bizi aşağı 171 lira kadar, hatta biraz daha sağlam destek olan 158 lira kadar çekme ihtimali var. Tabi burada güzel olan taraf şu, aslında burada bir hacim artışı var. Bakın bu hacim artışı bizim için güzel bir durum. Neden? Hisse sanki toplanıyor gibi ama tabii düşerken hacim artışı aslında çok da iyi bir şey değil. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Düşüşün kalıcı olma ihtimalini karşımıza çıkarabilir ama burada takaslara da bakmak lazım arkadaşlar. Biz sadece teknik olarak değerlendiriyoruz ama burada ya biraz yataya doğru döndüğü için hacim artışı aslında kısmen de iyi olma ihtimali var ama dediğimiz gibi 197 seviyesine özellikle dikkat etmek lazım. Bu bir. İkincisi RSI'de arkadaşlar ciddi bir pozitif uyumsuzluk var. Onu da belirtelim. Tabii bunlar ilk önce çok fazla karışık oldu. Hemen bunları bir silmem lazım. Şöyle arkadaşlar şunları bir elden çıkaralım ki rahat da görebilirsiniz. Tabii çok fazla karışık olduğu için şöyle hemen yok edelim. Bakın arkadaşlar şuradan Bollinger'i kapatalım. Hacmi de kapatalım. Şimdi arkadaşlar RSI ne? RSI bakın şurada kırmızı çizginin dip noktası itibariyle yukarı yönlü bir hareketimiz var. Bakın burası önemli. Aynı dönemde arkadaşlar fiyat çizgimiz de aşağı doğru gidiyor. Burada bir pozitif uyumsuzluk var. Tepki hareketi gelmesi olası arkadaşlar ama tabi burada dikkat edeceğimiz nokta şu: RSI'de de eğer dip noktalar aşağı doğru inmeye başlarsa o zaman sıkıntı ama şu anda pozitif uyumsuzluk olduğu için tepki hareketi bir beklenti içerisine girmemizi sağlıyor. Bu tepki hareketi nerelere kadar gelebilir sorusunun cevabı da arkadaşlar ilk etapta görebileceğimiz 215 arkadaşlar, çok zorlasa da 227'ye kadar gelme olasılığı var ama tabi bakın bu şu anlık tepki hareketi diyebiliyoruz. Yükseliş trendinden şu anda bahsetmek biraz zor açıkçası, bunu da belirtmekte fayda var. Yani genel görüntü arkadaşlar açıkçası biraz bekle gör kısmı benim için daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Ha, dönem dönem alıyor muyum? Evet arkadaşlar dönem dönem alıyorum. Nasıl alıyorum? Mesela geçen aldım şu bölgede.
Aldım sattım arkadaşlar. Bakın şuradaki iki tane büyük kırmızı var ya. Şimdi birinci gün düştü almadım. İkinci gün düşmeye başlayınca almaya başladım. Sebebi de şu. Çünkü BIST 100 hisseleri arasında arkadaşlar sağlam hisseler arasında en fazla düşenlerden de bu de tepki hareketi gelme ihtimali vardı. Zaten bir gün daha belki de ertesi gün arkadaşlar hızlıca aldığım seviyenin üzerine çıktı. Bu anlamda baktığımız zaman güzel bir durum olarak karşımıza çıkmıştı. Neyse gelelim arkadaşlar bu ikinci bir hissemize Borleso'ya bakalım. Borleso nedir ne değildir diye arkadaşlar. Borleso, nasıl BRLS mi arkadaşlar? Dur bakalım. Borleso diye yazalım. Evet, Borleso'ymuş arkadaşlar. Şimdi bakın Borleso'da arkadaşlar fırsat olabilecek hisselerden en çok hisselerden iki tanesi bakın birisi Gezinomi'de izleyenler bilir arkadaşlar. Bakın Gezinomi'de çok belirgin bir şekilde şu anda dip noktasının arkadaşlar iki katına kadar çıkmış gibi gözüküyor. Dip noktası kaçtı onu da söyleyeyim. Dip noktası arkadaşlar hemen şöyle bakalım. 61 liraydı hissenin fiyatı şu anda 111 lira 50 kuruş. Neredeyse iki katına çıkmış bir durumdaydı. Böyle bir tepki hareketi bekliyorduk. Sebebi de şu, RSI'de arkadaşlar oldukça aşağılara inmişti. 14 lira kadar inmişti. Bunun bir tepki hareketi kaçınılmaz bir şekilde gelecekti. Biraz bekletti çünkü 14 gün taban oldu arkadaşlar. Dipten alanlar tabii ki şanslıydı. Özellikle bazı arkadaşlarıma bunu paylaştım arkadaşlar. Özel arkadaşlarım, gruptaki üyelere değil. Çünkü arkadaşlar yani bir şeyi yapmak risk içerir. Onu da söyleyeyim. Kendi arkadaşlarıma bunu paylaştım ama tabii fırsat olabilecek hisseler olarak da bunu zaten söyledik arkadaşlar. Bakın olabilecek dedik. Kesinlikle %100 diye deme şansımız yoktu. Şimdi burada neyse Gezinomi'yi bunu anlattık ama şimdi bunun Borleso'ya yansımasına bakmaya çalışacağız. Şimdi Borleso'da arkadaşlar şöyle bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Borleso'nun dip noktası kaçtı? 5 lira 23 kuruş arkadaşlar. Hisse buradan bir tepkisini verdi. Hacimli bir tepki verdi. Hemen ona da bakalım. Hacim durum nedir? Hacimli bir arkadaşlar 3 günde bir tepki hareketi geliyor. Hissenin şu anda gelebileceği nokta arkadaşlar 8 lira 11 kuruşa kadar gelme potansiyeli var. Neresi burası? Şu Bollinger Bandı'nın arkadaşlar 20 günlük hareketli ortalama karşıma çıkıyor. İnce siyah çizgimiz var arkadaşlar. Burasını kastediyorum. Buraya kadar gelme olası var. Daha da üzerine çıkabilir mi? Evet, daha da üzerine çıkabilir. 9.79 arkadaşlar şurada bir fiyatta hafiften bir topuk olan bir kısmımız var. Buraya kadar gelme olasılığı var. Tabi burada korkulacak nokta nedir? Dip noktası olan 5 lira 22 kuruşun altı bizi sıkıntıya sokabilir. Bunu da özellikle bahsedeyim. Çünkü arkadaşlar hissenin biliyorsunuz sadece temel olarak bakmak yetmiyor. Bunu özellikle belirtmekte fayda var. Pardon, teknik olarak bakmak yetmiyor. Hissenin arkadaşlar ciddi bir borçluluğu var diye biliyorum. Yapılandırmaya girdi ama herhalde yanlış hatırlamıyorsam bununla ilgili ama ciddi bir borçluluğu var. Bu yüzden de arkadaşlar zaten bu sert düşüşün sebebi de bu. Yani 33 liralardan 5 liraya kadar düşmesinin sebebi de açıkçası bu olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat etmekte fayda var. Bakın tekrar buraya gelme olasılığı biraz zayıftır ama tepki hareketi geleceğini tahmin ediyorduk arkadaşlar. Çok şükür geldi. Hani nereye kadar gidebilecek kısmı içinde şu aşamada muamma ama direnç seviyelerini söyledim. Destek seviyelerini de söyledim arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah bol bol yukarı doğru çıkar ama hani çok da böyle polyanacı olmamak lazım. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.